Good evening. Um, first of all, of course, we are not satisfied with draw at home.
İyi akşamlar dilemek istiyorum öncelikle. Tabii ki evimizdeki beraberlikten memnun değiliz.
We scored a goal, but we conceded in the last minutes of the first half.
Kaleyle buluşabildik fakat ilk yarının son dakikalarında maalesef ki gol yedik.
Antalya controlled the ball possession first half more than us.
İlk yarıda Antalya'nın top kontrolü bize kıyasla daha iyiydi.
We are not enough aggressive, especially after when we scored the goal.
Özellikle golle buluştuktan sonra yeterince agresif değildik.
Second half, we start better with more aggressivity. We try with changes to have control of the ball and control of the game.
İkinci yarıda değişikliklerle top kontrolünü ve oyun kontrolünü elimizde tutmaya çalıştık.
We had some amazing chances with Çekici and with in the last minute with Emreli, but okay, in the end, draw is real result.
Emre Çekici ve Emreli ile inanılmaz şanslar yakaladık. Fakat en nihayetinde sonucumuz beraberlik.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Sorusu olan var mı? Buyurun Ufuk Bey.
Ufuk Kendici, Yeni Haber Gazetesi. Hocam şunu soracağım. İlk yarı dört dört iki ile çıktı Konyaspor. İkinci yarı dört iki üç bire döndü. Bu maça özel bir taktik değişikliği miydi yoksa bundan sonra da bu tarz değişiklikler görecek miyiz? Teşekkür ederim.
Coach, in the first half we have seen four four two and the second half we have seen we have seen a change. So was this a tactical change to reach a goal or something, or are we expecting any kind of change like this in the future matches as well?
Okay, we will see in the future, but okay, now uh, I will explain. Uh, first idea with four four two is to be more directly, and we scored the goal with after shoot of Diouf, uh, Demir scored the goal.
Tabii ki dört dört iki ile e, amacımız Diouf gol attı ve Demir bir gol attı. Tabii ki daha direkt oynamaya çalıştık biz aslında bu taktikle.
But, but we didn't control the game with ball position, and this is reason why I change. I put Pozuelo to play and refresh the team with Emreli. This is reason second half, uh, because we try to, to put the opponents more, more near uh, in, uh, in last third.
Fakat top kontrolü pozisyonu açısından ikinci yarıda elimize almak istedik. Bundan dolayı Pozuelo'yla ve e, Emreli'yi oyuna aldık ve son ceza sahasına yakın bir pozisyona koyduk.
But we will see in the future what we'll do. Depends of opponents and depends of us, of course.
Fakat gelecekte e, rakiplerimize ve tabii ki kendi hazırlıklarımıza göre gelecekteki maçlardaki taktiklerimize bakacağız.
Buyurun Ali Bey.
Konya'nın Sesi Gazetesi, Halil Yılmazer. Hocam, iki sorum var. Ee, bugün Adil cezalıydı. Uğurcan ve Metehan vardı elinizde. Uğurcan'ı tercih etmenizin e, sebebi neydi? İlk sorum bu.
Coach, I have two questions for now, and the first one is, uh, today Adil was on the penalty and you had Uğurcan and Metehan. What was the reason for you to choose the Uğurcan?
But okay, we, we because the Uğurcan play uh, against Kayseri match, very strong match against Ümraniye, both of them uh, in this season uh, Konya won.
Tabii ki Uğur e, Ümraniye karşısında ve Kayseri karşısında maçlar
No, Ümraniye, uh, Giresunspor, sorry.
e, Giresunspor karşısında güçlü bir maçta çıktı ve iyi bir e, hazırlığı vardı.
And this is reason because he have experience in these matches and with the team, and okay, this is natural solution on the right full, on the right central defender.
Bundan dolayı tabii ki. Sağ merkezde tabii ki bizim aslında doğal solüsyonumuz bu. Ee, Uğurcan elbette deneyimli ve bu gibi maçlarda daha önce tecrübeleri olan bir oyuncu. Bundan dolayı olduğunu söyleyebilirim.